Tuğba! Tuğba! Ay kızım çıkar şunu bari bakkala giderken kafanı dan dan dan.
Ne var anne?
Ee, bir kilo da pirinç al diyecektim. Bal da olsun yalnız ha? Ee, Tuğba bir de kasaba uğrayıver canım. Eğer öyle yağlı et gönderirseniz annem aynen size iade edecekmiş de. Çabuk ol, sallanma.
Aman! Affedersiniz küçük hanım. Korkutmadım inşallah. Cam arızalı da o yüzden kapıyı açtım böyle. Ya bu harabeler varmış burada. Tarihi nasıl gidiliyor? E aynı yöne gidiyorsak atlayıp bir gösterseniz bana. Atla çabuk. Çabuk arabaya atla. Atla dedim. Oyalanma, bin arabaya hadi. Tuğba'sın değil mi? Sana zarar vermeyeceğim, korkma. Ha sen bundan çekindin tabii. Gerçek değil ki bu. Sahte. Çikolatadan. Bak. Yeniyor bu. Hay Allah. Elime de sıvandı bütün. Al tadına bak.
İmdat! İmdat! İmdat!
Dur!
İmdat!
Sakin ol. Dur, dur, dur. Ne yapıyorsun?
Bırak, bırak beni, bırak gideyim, bırak!
Dur. Dur.
Bırak! İmdat!
Hop, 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 hop.
Bırak, bırak beni!
Bir dinle beni, bir dinle.
Neyini dinleyeyim be, bırak!
Bak sen yanlış anladın.
Neyi yanlış anladım? Babam yaşındasın sapık herif!
Öyleyim zaten.
Sapık mısın?
Hayır babanım. Ben senin babanım Tuğba.
Yalancısın sen. Yalancı bir zorbasın.
Anthony Quinn. Hastasıyım. Zorba filmindeki halleri şahanedir, şahane.
İyi misin? Allah'tan direksiyon hakimiyetim iyidir de kurtulduk sayemde.
Kurtulduk mu? Ölüyorduk be sayende.
Kızım nereye gidiyorsun? Tuba bir dakika. Dur bari şunu görmeden gitme. Tuba. İşte. Bak. Bana bak. Hatırladın mı? İşte iki, iki buçuk yaşında falansın burada. Neredeyse on beş sene olmuş be. E tabii üç yaşından önceyi hatırlamazmış insan. O yüzden hatırlamaman normal tabii.
Hatırlıyorum. O bebeği. Pofuduk bebek. Okula bile götürürdüm onu.
Ben aldım o bebeği sana.
Elbisesinin içinde bir etiket vardı.
Evet.
Gizli bir etiket. Orada da bir el yazısı vardı.
İşte benim el yazımdı o. Tuğbişimin bebişi.
Ama kayboldu o bebek. Bir daha hiç görmedim. Aynen babam gibi.
Bak ben geldim işte. Buradayım artık.
Resmimi bile görmedin yani daha önce. Ama baban olduğumdan şüphen yok herhalde. Zaten nüfus cüzdanında da Tuncer yazıyor. Baba adı yerinde. Anne adın Banu. O yüzden senin adın Tuğba ya. Tuncer'in Tuğ'su, Banu'nun Ba'sı. Anlamı da çok güzel. Cennet ağacımsın benim. Yani annen sana babandan hiç bahsetmedi öyle mi?
Bir kez.
Bir kez mi? Nasıl, ne dedi?
Öldüğünü söyledi. Denizciymiş benim babam. Gemisi kaza yapıp batmış. Okyanusta kaybolmuş. Deniz kızlarının peşinden gitmiş. Kendi kızını bırakıp deniz kızlarının peşinden.
Evden mi kaçtı yoksa Tuğba?
Oo Zorba abi. Hoş gelmişsin abi.
Ne haber Cemil?
Hamdolsun abi, seni gördük daha iyi olduk. Merhaba.
Necip yok mu?
İçeride abi, geçin geçin buyurun.
Hop! Vay zorba!
Necip!
Dur, ellerim kanlı etli. Şöyle sarılayım.
Ne yaptın ya Necip? Salmışın göbeği. Dikkat et, gut olursun ha.
Gut mu? O neymiş ki?
Ya ayaklar filan fil ayağı gibi olur böyle. kırk sekiz numara potini patlatırsın. Şişersin böyle. Very good. Az ye eti, az ye.
Merak etme, merak etme. Bize bir şey olmaz evelallah. Ee, şefim nerelerdesin ya? Bir kayboldum, bir kayboldum. Yok mu bu aralar bir işmiş?
Olacak olacak, az sabret.
Sabrediyoruz canım, bekliyoruz. Gözümüz yollarda. Hem bilirsin bu mekan her zaman senin emrine amade.
Eyvallah.
Ya şefim diyorum ki şöyle uzun vadeli bir işe bizi lanse etsen ne güzel olur.
Tamam Necip, tamam. Kısmet.
<laughs> Neyse, ee, ne ikram edeyim size? Ha, dur. İstersen önce gel şu benim taze ürünlerden göstereyim sana, et ürünlerinden. Bıldırcın, tavşan, hindi. Hepsi körpe, taze taze. Bir de sülünüm var, bugün geldi. Çevirme kuzum da var arzu ederseniz. Mis!
Şaka değil mi bunlar?
Şaka gibi değil mi? Hadi gel.
Evet. Buyurun bakalım.
Sağ olasın Necip.
Bal olsun, şeker olsun şefim. Yalnız iyice yedirmeden bırakmam ona göre.
Eyvallah.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Of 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 şunlara bak be, şunlara bak. Oh oh süt kuzu bu. Pişmaniye pişmaniye. Yiyen bir pişman, yemeyen bir pişman. Bunları böyle tek tek terbiye ediyorlar. Hmm, hmm, hmm. Sen niye yemiyorsun?
Ceset yemiyorum ben.
Ceset mi?
O zavallı kuzucuk sen onu afiyetle ye diye mutluluktan mı öldü zannediyorsun?
Balık, balık yiyor musun?
Yüzü olan, gözleriyle bana bakabilen hiçbir şey yemiyorum. En başta da balık.
Niye en başta balık? Ha, balık baştan kokar hesabı mı?
Denizde kaybolan insanları balıklar yermiş. Benim babam da denizde kayboldu. Balıklar yedi onu.
Ben, ben işte karşındayım.